10 senedir falan kayıp. Bunları çok özledim. Bundan 10 sene önce, yani ondan öncesinde anneannemi kaybettik biz kanserden. Sonra annem depresyona girdi. Sonra depresyon ilaçları kullanmaya başladı. Sonrasında kardeşime hamile kaldı. Kardeşime hamile kaldığı için de depresyon ilaçları yani bırakmak zorundaydı ve bırakamadı. Ve doktor eğer böyle giderse şizofrene gideceğini söyledi. Hastaneden kaçtı. 10 senedir falan kayıp. Kardeşimi yani hiç görmedim daha önce. Ölüm çok farklı bir şey. Çünkü biliyorsunuz ama bu ölüm gibi değil yani. Bu nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Ne yiyor, ne içiyor bilmiyorsunuz. Ama yani nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Bu çok kötü bir şey. Yani Allah'ım düşmanıma bile vermesin bu olayı. Ölüm evet mezarda biliyorsunuz ama bu tarif edebileceğim bir şey değil.
Umarım tabii hepimizin gönlünden geçen bir kavuşma, bir olumlu haber alınması. Ama her ne olursa olsun senin ve babanın ve diğer sevenlerin, yakınlarının bu durumu artık bu yükü, bu çünkü taşıdıkça daha da ağırlaşan bir yük ya. Umarım bu yük kısa sürede inşallah da olumlu şekilde sırtınızdan alınır. Bir tanesi.
Teşekkür ederim.